O yüzden burayı dengelemek için de Ertuğ ile Yusuf'ta da Yusuf'u ön planda gördüğüm için Yusuf'u buraya attım. Yusuf'u buraya bıraktım. Yusuf Özgür'ü çok iyi bir destekleyecektir. İyi bir ikili tamamlayacaklardır diye düşündüm. Ertuğ Yusuf'a göre biraz daha geri planda. Ertuğ son zamanlarda düşüşte. Yani Ertuğ moral olarak da düşüşte, motivasyon olarak da düşüşte. Ne olduysa bu adama bir şeyler oldu. Adam zayıfladı. Yani şu anda momentum Ertuğ ile beraber değil. İnşallah o da kendini yükseltir diye düşünüyorum. Şimdi burada özellikle Murat Eken'i buraya bıraktım ki Murat Eken'den aslında ben çok ciddi bir performans bekliyorum. Yani Murat Eken gerçekten şu anda potansiyelini tam anlamıyla Survivor'a yansıtamamış bir yarışmacı. Çünkü kırmızı takımda ve devamlı Osmancan ve Özgür'le karşılaşıyor. Ve yani makarası yapılıyor bu işin. Adam Aziz'le sadece 3 defa oynamış abi. Şimdi burada alternatifleri var. Bak Murat Eken burada olduğu zaman Murat Eken'e seçme hakkı gelince seçeceği isimler Kürşat, Barış, Halil, Ertuğ. Şimdi bu yarışmacıların hepsini Murat Eken'in yenebilme potansiyeli var. Burada bir tek Murat Eken'in zayıf kalacağı isim Osmancan olacaktır. Murat Eken burada kendini gösterecek diye düşünüyorum. Bu tarafa dönüyorum. Halil. Halil bu zamana kadar kendini çok iyi gizledi. Halil'in de gerçek potansiyelini bu karışımlardan sonra göreceğiz. Çünkü Halil'in karşısında bu sefer Özgür gibi, Yusuf gibi, Murat gibi, keza Alper gibi de yine onu zorlayabilecek isimler. Artık burada devamlı elini kaldırıp da Aziz diyeceğini düşünmüyorum ben. Bu grup artık Halil'in borusunu öttürmez diye düşünüyorum. O yüzden Halil'i de buraya bıraktım. Barış için de yine aynı şeyi düşünüyorum. Barış'ın evet performansı çok yüksek olmayabilir ama bence hak ettiği yerde değil. Kesinlikle burada kimi zaman Aziz'i seçerek, kimi zaman Alper'i seçerek galibiyetler alabileceğini düşünüyorum. O yüzden şu alt grubu da hani Barış Alper, Kürşat, Aziz çok net bir biçimde birbirinden ayıramadığım için bu şekilde bir dengeli grup olur diye düşündüm. Bir de şunu seviyorum Survivor'da ben. Yani şimdi bir grup başlıyorlar abi, orada bir statiko oluşuyor. Herkes kendi borusunu öttürüyor. Yarışmacıların çekindikleri isimler var. Bunlar karışınca kartlar yeniden dağıtılıyor ve yeni bir grup oluşuyor. Yani bu gruba kimler dahil olacak, kimler bu takımlarda söz sahibi olacak? Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Buyurun Murat abiciğim.
Furkan dedeciğim.
Evet.
Şimdi demin dedin ya sen hani Özgür Osmancan ben şeyin daha başarılı olacağını düşünüyorum dedin. Osmancan Özgür.
Osman'ın, evet ha.
Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Sen moderatörsün de bu konunun şöyle üzerine çok ufak bir ekleme yapalım mı dördümüzde? Şöyle bir şey fikir söyleyeceğim. Şimdi takımlarımız gelsin.
Hı hı.
Mesela diyelim ki karşı karşıya verdiğimiz yarışmacılar var ya.
Tamam.
Mesela hangileri daha başarılı olur diye de bir fikir sunalım mı?
Ama bu sefer tekrar bir tur atmamız gerekecek. Özellikle sizin.
Bir dakikalık bir dakika sürecek. Ya birer dakikadan 4 dakika.
Buyurun hemen sizi ben alayım isterseniz. Hemen hızlıca size anlatın.
Birer dakikadan 4 dakika sürecek.
Tabii.
Hepimiz yapalım.
Tabii.
Tamam mı?
Buyurun, buyurun.
Yani
Murat abinin takımını...
Furkan takımlarına iki itirazım vardı ama neyse sonra.
çok kısa.
O zaman itirazı varmış. Benim takımlarıma itirazı varmış Murat abiciğim. Konuşabilir miyim izninizle?
Ne itirazı var İhsan?
Var abi, ben biliyorsun.
Murat abi.
Söyle bak İhsan, itirazını çabuk söyle.
Ben biliyorsun abi, itirazcıyım abi.
Tamam söyle. Evet dinliyorum.
Bir, 40 plus 2 yarışmacı var, aynı takıma koymuşsun.
Kimler? Özgür ve...
Özgür'le Murat.
Evet.
Özgür.
Biraz böyle yaşlı bir takım olmuş. İki, Halil'in borusu ötmez artık burada, değiştirdim dedin. Ama zaten Ertuğ, Halil, Barış, Kürşat aynı takımdaydılar. Bir tek Osmancan değişmiş orada.
Hı hı.
Ne değişti yani o zaman? Halil'in borusu ötecek o zaman.
Osman çok önemli bir isim Osmancan. Osmancan oradaki bütün dengeleri değiştirecek bir isim.
Yani star olarak görüyorsun.
Osmancan'ın ben bir numaraya koyuyorum.
Değil mi? Star olarak görüyorsun.
Osmancan'ın olduğu yerde
Yani Osmancan Halil'in borusunu durduracak mı yani? Diğer dördü aynı adam çünkü.
kesinlikle. Ben size şöyle söyleyeyim. Osmancan da birçok yarışmacının içeride hani hem performans olarak hem Survivor'ı bilme adına hani bir dinlediği isim. Osmancan acaba ne yapacak? Bunu diyor mu yarışmacılar? Bence diyor. Halil mesela orada bir dakika Osmancan sen dur ya ben burada bunu alayım bunu alayım diyebileceğini düşünmüyorum Halil'in içeride.
İhsan'cığım.
Katılmaz mısın? Katılmaz mısın?
Katılmıyorum. Ben orada bir değişiklik daha lazım. Yani bir değişiklik daha lazım.
Bir değişiklik daha mı devam edelim?
Tamam mısın İhsan?
Evet.
Ben mesela Hanzade'nin takımında en çok şeyi beğendim. Halil'le Özgür'ü aynı takıma koymuş. Oradaki dengeler orada değişecek işte. Onu beğendim mesela.
Halil'le Özgür'ü. Hı.
Aynı takımda. Ben de aynı takımda değil ama orada mesela öyle bir denklem yapmış. O güzeldi.
Bir de burada şöyle bir şey var. Aynı zamanda Halil Yusuf'tan da çok büyük güç alıyor. Yani
Ben onları kesin ayrılması taraftarıyım.
Halil Yusuf'tan çok büyük güç aldığı için.
Ama olmadı. Ben de galiba yok, ayırmışım evet.
Şimdi bak şöyle düşün. Yani burada şimdi burada Halil Yusuf'tan da güç aldığı için kendi tarafında Yusuf'u bulamayacak.
Halil'le Yusuf'u ayırmışım.
Bir Osmancan gelecek. Yani daha bireyselleşmek zorunda kalacak Halil. O hakimiyetinden kopacak diye düşündüm ama yine borusunu öttürebilir mi? Öttürürse helal olsun derim. Yani bu arada bu takımda da hani.
Evet evet, işte o zaman zaten gerçekten takdir ederim.
<laughs> Başka? Başka diyeceğim bir şey var mı?
Sevgili moderatörüm.
Yok.
Sevgili moderatörüm.
Ha bir de şey dedin sen. Özgür'le Murat abi sen konuşmamı istemiyorsun. Geçin ben yerime.
Hayır, hayır, hızlı dedin ya, yapalım dedin ya, ben de
<laughs> Elinde sopayla Murat abi.
Tamam ben geçiyorum.
hani hayır sen geçme işte.
Buyurun efendim.
Sen şimdi beni dinlemiyorsun şu an.
Ha, tamam.
Sana diyorum ki moderatör olarak hızlı hızlı yapmamız için sen sor hemen bir söyleyelim bitsin. Onu demek istiyorum. Al şunu.
Tamam alayım. Evet verelim Murat abinin takımını.
Anladın mı moderatörüm?
Evet evet.
Tamam. Birebir eşleştirme yapalım diyorsun yani.
Tabii tabii şimdi sorma sen mesela. Şimdi sırayla bir karşı karşıya sor.
Kim alır yapıyoruz değil mi şu an?
Tamam.
Kim alır?
Osmancan Özgür kim alır?
Heh, demin sen dedin ya onun için diyorum.
Tamam evet.
Osmancan Özgür. Benim buradaki şeyim Özgür.
Özgür alır diyorsunuz.
Evet.
Evet. Nefise Merve.
Nefise Merve Nefise.
Nefise. Asena Kardelen.
Asena Kardelen Asena.
Cansu Buse.
Cansu.
Ertuğ Yusuf.
Yusuf.
Aziz Kürşat.
Aziz.
Aziz.
Evet. Aziz şu an bak yepyeni bir Aziz göreceksiniz. Bak kafa rahatladı şu anda. Evet.
Murat Barış.
Murat Barış.
Barış.
Barış, Halil Alper.
Halil Alper. Halil.
O zaman dengeledi. Dengeledi mi takımımız? Bir tık kırmızı sanki. Değil mi? Biraz daha güçlü oldu.
Ha yani işte.
Buyurun efendim, buyursunlar.
Evet İhsan.
Öyle mi? Yapacağız mı?
Yani yapalım, buyurun. Hatta ben size vereyim, buyurun.
Ama yani karşılıklı denk geldi diye isimler.
Aha.
Orada yani başka formüller var. Şimdi yani Osmancan Özgür'le karşılaştırdık da Osmancan orada 5 tane yarışmacıyla oynayacak. Özgür'le karşılaştırmamız.
O zaman yani Murat abi yapmak istedi. Siz de belirtmek istediğiniz bir şey varsa.
İhsan'cığım sen...
Yani Murat abi için yaparım ya. Murat abi şuraya yat uzan dese.
İhsan'cığım çok teşekkür ederim. Sevgili muhalefet İhsan söyle.
Sen ne dersen o abi bizim için biliyorsun.
Buyur kardeşim.
Hadi yap İhsan, herkesin gönlü olsun.
Tamam Nefise, o zaman denk gelen isimleri karşı karşıya gel Murat abi için yapalım.
Sen naz yapma.
Nefise Kardelen'de Nefise, Asena Merve'de Merve.
Evet.
Cansu Buse'de Cansu, Özgür Osmancan'da aradayım. Yani Özgür bugüne kadar daha performans gösterdi ama Osmancan'ın gençliği var. Şu an aradayım ama Özgür'e sanki biraz daha yakınım. Yusuf Ertuğ'da Yusuf, Alper Halil'de Halil. Kürşat Murat'ta Murat, Barış Aziz'de de Barış.
E peki ben sana bir şey söyleyeceğim. İhsan, ben de Halil'le Osmancan aynı. Sen de hemen hemen aynı zaten burası. Bana dedin ya.
Aziz var. Aziz var farklı.
<laughs> Aziz mi?
Öyle.
Hayır.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Bak şimdi.
Hani Halil'in patronluğunu değiştirecek <laughs> isim Aziz mi olacak yani?
Hayır.
Hani.
Aziz olsun. Ama ben öyle bir şey demedim mesela.
Hayır.
O senin şeyindi ama. Hani sen dedin ki artık borusu ötmeyecek dedin.
Hı.
Halil'in.
Osmancan onu orada kırar diye düşündüm.
Ha, Halil'in borusu ötmeyecek dedin. Ben ona itiraz.
Sen mesela...
Ben öyle bir şey demedim mesela.
Ama bizimki de...
İhsan öyle bir amaç gütmemiş yani.
Ha, ben öyle bir amaç gütmedim. Sadece senin o tezini çürütmek istedim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Burada senin yaptığın takımda Halil'in borusu öter mi?
Burada benim yaptığım takımda Halil'in borusunu öttürecek olan kişiler sevgili Yusuf'tu, sevgili Kürşat'tı. O kişiler de kaybolduğu için orada Halil'in biraz sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Neden? Çünkü Kürşat influencer Halil'le beraber geldi. Arkadaşı Yusuf da sanki Halil'in emir eri gibi geldi. İkisi yok.
Heh.
O yüzden de Halil burada zorlanır.
Yani Halil için kral çıplak olacak şimdi. Bakalım.
Tabii bu takımda mesela Halil ne oluyor der. Ertuğ da iyi anlaşıyor ama mesela Murat'la çok iyi anlaşamıyor. Yeni bir Osmancan, yeni bir Aziz var takımda. Halil için burada kartlar yeniden dağıtılıyor.
Evet, buyurun Hanzade Hanım.
Geldim.
Hanzade Hanım sizi şöyle alalım.
Bugün hepimiz ayaktayız. Çok güzel.
Evet.
Buyursunlar.
<laughs> Kardelen Nefise, Nefise.
Kardelen Nefise, Nefise diyorsun. Evet. Merve Asena.
Merve Asena Merve.
Merve Asena, Merve, evet.
Buse Cansu Cansu.
Cansu.
Şöyle benim karışık ama Osmancan Özgür diyelim. Hep öyle deniyor.
Evet.
Özgür.
Evet.
Murat'la Barış mı diyelim? Yok. Murat'la mesela Kürşat aslında benim denk gördüğüm burada.
Hı hı.
Yani biraz önce İhsan dediği gibi benim denk denk değil yani yarışmacılarım yan yana yazdı ama sormak istediğiniz bir ikili varsa hangisi alır diye cevaplayabilirim.
Evet. Hı hı. Ya burada şimdi benim aklıma gelen ne biliyorsunuz? Biraz da ben...
Mesela Aziz Barış, bende de karşılıklı Barış diyorum ona.
Hı hı, hı hı.
Aslında Ertuğ Ve Yusuf, yani ben şöyle dengeledim. Osmancan Özgür'ü ayırdım. Ertuğ'yla da Yusuf benim kafamda o eşdeğerde. Mesela Ertuğ Yusuf dendiğinde de Yusuf diyorum. Ama onun dengi Ertuğ mesela. Barış'la Aziz, Alper'le Kürşat olabilir. Ya da işte Murat'la, evet Murat Eken, Halil, Kürşat'la Alper'dir benim aslında baktığında çapraz eşleşmelerim.
Burada genelde hepimizin takımı için aynı şey oluyor zaten. Kadınlarda ben bir de best of üzerinden baktım. Kadınlarda biz best of her türlü çıkarıyoruz 2-2. Ama erkeklerde şimdi Özgür Yusuf ikilisi iyi bir best of ikilisi. Ama burada Osmancan hani Ertuğ'dan o kadar desteği alamayabilir.
Evet.
Yani best of konusunda bu takımın bir bacağı kısa kalabilir diye düşünüyoruz. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Evet. Takımlarımız yarın zaten takımlar belli olacak. Yeni takımları biz de vermiş olacağız.